Kibarin Mutfağı'ndan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda eriyen çok lezzetli bir magnolia tarifi vereceğim. Ve bunun için çok fazla malzemeye de gerek yok. Sadece bir paket krema ve evde bulunan malzemelerle rahatlıkla yapabileceğiniz bir tatlı bu. Bunun için öncelikle geniş bir tencerenin içine 1 litre kadar sütü ekleyelim. Ve ardından 1 su bardağı toz şeker ve 1 su bardağı kadar unu ekledikten sonra iyice karıştırıp tenceremizi ocağa alalım. Ve muhallebi kaynayana kadar kısık ateşte sürekli karıştırarak pişirelim. Kaynamaya başlayan muhallebiyi 1-2 taşım daha kaynatıp ocaktan alalım. Serin bir yerde ılınmasını bekleyelim ve bu arada ara sıra karıştırmayı unutmayın. Çünkü bırakınca üstü kabuklanıyor ve mikserden ne kadar çekerseniz çekin içinde topaklanmalar oluyor. Muhallebi ılınana kadar çileklerimizi ayıklayıp dilimleyelim. Ilınmış olan muhallebimizi 1-2 kere karıştırdıktan sonra içine bir paket vanilin ve bir paket kremayı dökelim. Krema 200 milimlik olanlardan ve mikserle pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpalım. Gördüğünüz gibi kıvamı da bu şekilde. Ne çok akışkan ne de çok sert bir muhallebi. İkisinin ortası diyebiliriz. Kupların alt tabına önceden robottan çekilmiş olan bisküvilerden bir kaşık kadar ekliyorum. Ve kenarlarına çilekleri dizip tekrardan orta kısmına da biraz çilek yerleştirdikten sonra 1-2 kepçe kadar muhallebiden döküyorum.
Ve son olarak üst kısmına 1-2 yemek kaşığı kadar daha robottan çekilmiş olan bisküviden ekleyip üst kısmını düzlüyorum. Bu arada bisküvi markası hiç fark etmez. Ben burçak bisküvi kullandım. Siz isterseniz Cici Bebe veyahut da Petibör'de kullanabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Evinizde hangisi varsa onu kullanın. Bu arada bu tatlının en çok sevdiğim yönü de istediğiniz her şeyi değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben çocuklara alt tabanına fazladan bisküvi kullandım. Çünkü onlar çok seviyor. Biz kendimiz sevmediğimiz için de bir yemek kaşığı kadar kullandım. Ayrıca isterseniz çilek yerine muz da kullanabilirsiniz. Meyve tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Evinizde ne varsa, hangisi varsa onu kullanın. Tatlımı 2-3 saat kadar buzdolabında dinlendirdikten sonra servise alıyorum. Ve gördüğünüz gibi iç muhallebisi yumuşacık kadife kıvamında oldu. Deneyecek olan arkadaşlarımıza şimdiden afiyet olsun diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.